Merhaba değerli gençler, kıymetli öğrencilerim. Aydınlık, parlak geleceğiniz olsun, güzel günleriniz olsun, mutlu, huzurlu yaşamınız olsun istiyoruz. Bu vesileyle hepinize başarılar, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Değerli arkadaşlar, geometrik optikteki bir önemli konumuza daha başlıyoruz. Düzlem ayna. Özellikle aynalarla ilgili küresel aynalar bölümünde zorlanmamak için arkadaşlar düzlem ayna bölümünü çok iyi yakalamamız lazım. En önemli, en ayrıntılı bölümlerden birisi burası arkadaşlar. Günlük hayatta çok kullandığımız için algı yanılmalarımız da fazla olabiliyor. Bu yüzden anlattığımız teknik taktiklere lütfen dikkat edin arkadaşlar. Zor bir iş değil. Günlük hayatta karşılaştığımız için yanılgılarımız olabiliyor. Bu vesileyle öğretmenlerinizi iyi dinleyin, iyi izleyin, doğru anlayın diyorum. Anlaştık? Güzel. Burada öğrendiğimiz, özellikle düzlem aynada öğrendiğimiz bilgileri küresel aynalarda, merceklerde yardımcı eleman olarak kullanacağımızı da hatırlatmak istiyorum. Tamam. Bakalım neler var gençler. Özellikle optikte konuların birçoğunda kullandım arkadaşlar. Şöyle bir sözümüz vardı biliyorsunuz. Optik normal bir konudur. Hocam ne alakası var? Daha önce kullandık bunu, sizinle paylaştık. Diyoruz ki arkadaşlar, normalden kastettiğimiz nedir? Burada çok fazla üzerine duracağımız için çok değerli bir ayrıntı. Öncelikle aynalar konusunda ışığın yansıması en önemli elemanımız. Işığın yansıması ve aynalar diyoruz. Burada sevgili arkadaşlar bir temel bilgiyi hatırlatalım. İlkokuldan itibaren öğrendiğimiz önemli bir çalışma. Işık arkadaşlar düzgün ve düzlem yansıtıcı yüzlerden düzgün yansıma yaparken yüzey pürüzlü ise yansıma dağınık olur. Düzgün yansımalar neticesi gençler bir görüntü gözlenebilirken dağınık yansımada görüntü gözlenemez. Yani dağınık yansıma şu, düzgün yansıma şu, aklında kodlamak istiyorsanız düzgün kalınlığı her yerinde aynı olan ince bir camın arkasını aynaladığınız zaman arkadaşlar buna düzlem ayna elde etmiş oluyorsunuz. Bir de buzlu camın bir tarafı buzlu, tepeli, çukurlu, yüzeyi pürüzlü oluyor ya arkadaşlar. Onun arkasını aynaladığınız zaman bakın düzlem cam arkası kapandığı zaman, aynalandığı zaman ön tarafı ayna görevi görür ve kendinizi görürsünüz. Ama buzlu camın bir tarafını sırladığınız zaman arkadaşlar diğer tarafından baksanız da parça parça böyle yüzünüzde gözünüzde sağlı sollu bir şeyler görseniz de net düzgün bir görüntü göremezsiniz. Bu size örnek olsun arkadaşlar. Dağınık yansımanın ne anlama geldiğini de ifade etmiş oluruz. Anlaştık? Hemen gençler bakıyoruz. Bilgiyle başlayalım burada. Düzgün yansıma ve yansıma kuralları. Şimdi arkadaşlar geometrik optikte en çok kullandığımız, en çok önem verdiğimiz çalışmalardan biri burası arkadaşlar. Şimdi dikkatle bakıyorum.
Aynamız dediğimiz zaman arkadaşlar biliyorsunuz normalde gidip camcıdan bir parça cam isteseniz hemen şu kenardan al derler size. Ucuz, bir şeye yaramaz. Yani atık camdan alabilirsiniz ama küçük bir ayna isteseniz sizden ücret isterler. Çünkü arkasını aynalamak için gümüşleme, sırlanma diyoruz ona arkadaşlar. Orada bir işlem yapılıyor biliyorsunuz. Kimya öğretmenlerinizle bunu konuşabilirsiniz. Nasıl yapılıyor? Aynanın bir tarafı yansıtıcı, diğer arka tarafı ışığı geçirmeyen ve yansıtma özelliği yüzde yüze yakın bir yansıtma özelliği kazandıran o bölüme de sırlı, aynalanmış ya da gümüşlenmiş yüzey diyoruz. Anlaştık? Çok güzel, hepimizin evinde, elinde var zaten. Burada şunu söylüyoruz arkadaşlar. En önemli ayrıntılardan birisi yüzey normalidir. Bakın, gelen ışığın aynaya çarptığı noktada aynanın düzlem ya da yüzey normali dediğimiz ayna düzlemine dik bir doğrultu çiziyoruz. Bu doğrultuya dikkat edin, yüzey normali diye kodluyorum. Şimdi gençler, elimize bir top alsak, sert, esnek bir zemine dik vurursak topu, top elimize geri gelir. Doğru mu? Biraz çaprazdan sağ taraftan sola doğru atarsanız yere vurduktan sonra sol elinize gider. Sol elinizle çapraz sağa doğru atarsanız yere vurduktan sonra sağ elinize doğru gider. Dolayısıyla bu yansımayı güzel olarak, tanecik olarak tanımlayabileceğimiz bir modelle anlatabiliriz. Bunu düşündüğünüz zaman arkadaşlar, ışık da buna benzer şekilde tam yansıma özelliği gösterme durumuyla karşı karşıyadır. Peki ne olur? Gelen ışığın aynaya çarptıktan sonra normale göre simetrik yansıması olayını anlatırken diyoruz ki gelenin aynaya çarptığında normalle yaptığı açıya i bir diyorsak, bunu arkadaşlar hemen sağ tarafta ifade ediyorum. Gelen ışının normal ile yaptığı açı. Buna biz arkadaşlar tırnak içinde gelme açısı diyoruz. Gelme açısı bir kavramdır, unutmayın. Anlaştık? Aynı şekilde yansıyan ışık da normalle aynı açıyı yapacak. Ama onu da şöyle gösteriyorum bakın. Özellikle i iki diye kodluyorum. Simetrik yansıma. i ikinin de adı normalle yapılan açı olarak tanımlanıyor. Buna da yansıma açısı diyoruz. Hmm. Burada bütün arkadaşların hassas davranması için tane tane söylüyorum. Sonra geri dönmek zorunda kalmayalım istiyoruz. Şimdi gençler hemen renk değiştirelim bakın. Gelen ışının ayna düzlemiyle yaptığı açının A bir olarak olduğunu görürsek ayna düzlemiyle yaptığı açı, onun simetrisi de yansıyanın ayna düzlemiyle yaptığı açı, onu da A iki olarak alıyorum. Bunların özel bir ismi yok arkadaşlar. Direkt konuştuğumuz gibi ayna düzlemiyle yapılan açı diyoruz. Tamam. Burada şöyle bir şey yapıyorum bakın şimdi. Diyoruz ki gençler bu durumda.
I bir I ikiye eşittir. Simetrik yansımanın mantığıdır bu. Aynı mantıkla baktığınız zaman A bir de A ikiye eşittir. Ona da A desek. Bu mantıkla baktığım zaman şunu görüyorum gençler. I bir artı A bir eşittir aynı şekilde A iki artı I iki, o da eşittir doksan derecedir. Evet, bunu da hafızanızdan çıkarmayın. Basitçe hatırlatmış oluyorum. Zor olduğu için değil ama takıldığınızda buraya geri dönün arkadaşlar. Biz de tecrübe ettik, biliyoruz ki öğrenciler çok küçük hatalardan büyük sorunlar yaşıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim uygulamaya. Sırayla en kolayından en zoruna kadar soruları çözmek istiyoruz. Bakın ne yapıyoruz şimdi gençler. Şöyle yapalım. Ee, belirgin olması nedeniyle sonradan çizdiklerimizi. Gelen ışın. Bakın düzlem ayna var. Işığın aynaya çarptığı noktayı kırmızıyla gösterdim. Doğru mu? Gelenin aynayla yaptığı açı elli derece. Aynayla yaptığı açı elli derece ise yansıyanın da ayna, ayna düzlemiyle yaptığı açının ne olması gerekiyor gençler? Onun da elli derece olması gerekiyor. Simetrik yansıyacak mı? Evet. Ama bana neyi sormuş bu adam? Yansıma açısını sormuş. Bu elli derece yansıma açısı değil. Yansıma açısı tırnak içinde belirtmiştik. Normalle yapılan açı. O zaman ne yapıyorum? Işığın aynaya temas ettiği noktada hem gelen için hem yansıyan için normalimi çiziyorum. Gördünüz mü? O zaman yansıyanın normalle yaptığı açı kaç derece bakın? kırk derece. Aradığımız cevap bu arkadaşlar. Gördünüz? Çok güzel. Tane tane. Dikkat edin istiyorum. İki numaralı soruya geçiyoruz. Yine bu renk uyumuna dikkat edelim. Yukarıdaki renge göre ters aldım. Sorun değil. Yani o kadar da dikkatiniz olsun arkadaşlar. İki numaralı soruda bakın bir ve iki numaralı iki tane ne var? yüz on derecelik açıyla kesişmişler. Geniş açıyla. Burada şöyle yapıyorum. Işının ikinci aynadan yansıma açısı diyor. O zaman ikinci aynaya kadar bir gidelim arkadaşlar. Gelen ışık birinci aynada şöyle şu noktaya çarpıyor, görüyorsunuz. Buradan simetrik yansıyacak. Önce onu yansıttım. Oradan arkadaşlar geldiğinde dikkat edin. Şu açı mecburen buradaki açıya yansıma gereği ne olmak zorunda? kırk derece eşit olmak zorunda. Burada da şöyle yapalım. Üçgenin iç açıları toplamından da cevap bulabilirsiniz ya da geometrinize bağlı. Şu doğrultuyu devam ettirirsem çocuklar, dikkat edin. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıyı verir. Şu açı ne kadar? Dikkat edin arkadaşlar, yetmiş derece. Buradan şunu anlamak istiyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben en dipte kalan arkadaşıma da yardımcı olmak istiyorum. Şimdi şu açıya bakıyorum arkadaşlar. Kaç derece burası o zaman? kırk, yetmiş olması için otuz derece.
O zaman ikinci aynadan yansırken ışınımız şöyle gidecek. Şu açıdan mecburen ne olacak arkadaşlar? otuz derece olacak. İkinci aynadan ama yansıma açısını soruyor bana. O zaman ikinci aynada bu noktada ne çizmem lazım gençler? Yüzey normali çizmem gerekiyor. Normal her zaman aynaya diktir. O zaman şöyle çizdim. Tabii yansıyan, son yansıyan ışığımız bu mu? Onun ikinci aynada normalle yaptığı açı altmış derece. Dolayısıyla bizim aradığımız cevap altmış derece olacaktır. Gördünüz mü gençler? Aman dikkat arkadaşlar. Hata yapmayalım. Lütfen kurallara uyun. üç numaralı soruya geçiyorum bakın. Sevgili gençler, üç numaralı soruda yine renkleri yukarıdakilere paralel götüreyim. İkinci aynadan yansıma açısını sormuş yine. O zaman yine ikinci aynaya kadar bunu getirelim arkadaşlar. Şimdi geometriden dolayı dikkat edin. Şu açı elli üçten burası otuz yedi oluyor. Doğru mu? O zaman evet, kelebek kültürüyle baktığınız zaman ters açı bu da otuz yedi derece oluyor. Geometriniz var buradan biliyorsunuz. Buradan yansıyan ikinci aynaya kadar kesin gidecek zaten. Doğru mu? Doğru. O zaman şu açıda ne olur arkadaşlar? Bu da otuz yedi olur. Şimdi dikkat edin. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıyı verir. İkinci aynadan yansımayı da şöyle gösterelim. Simetrik gitsin. Sıkıntı olmasın. Açıları renk değiştirerek bulmakta yarar görüyorum. Şimdi bakın. otuz yedi ise şu açı elli üç derece arkadaşlar. O zaman şu açı ne kadar olur? otuz yedi. Kaç dereceyle toplasanız elli üç yapar? on altı. O zaman şu açı da on altı olur. Gördünüz mü? Bu sefer de başka bir renk kullanalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yeşil alıyorum. İkinci aynaya ışığın çarptığı nokta, yansıdığı nokta şurası. O zaman yüzey normalini çiziyorum. Yüzey normali şöyle. Yüzey normali aynaya dik. Yansıyan, ikinci aynadan yansıyan ışının aynayla yaptığı açı on altı derece ise geriye ne kalıyor gençler? yetmiş dört derece kalıyor. Gördünüz mü? Aa, çok güzel. Tek tek gösteriyoruz arkadaşlar. dört numaralı soruda çok ciddi bir öğreti var arkadaşlar. En çok hata yapılan yerlerden birisi bu. Aman gözünüzü seveyim, dikkat edin. Şimdi gençler, düzlem aynaya ışık bakın nasıl gelmiş gözüküyor? Dik gelmiş kelimesini kullanmak istemiyorum cümlesini. Çünkü gelme açısı sorgulandığı zaman normalle yapılan açı olacak. O zaman ben ışığın aynaya çarptığı noktada yüzey normalini çizmek istiyorum bakın. Aynaya dik normalimizi çiziyoruz. Gördünüz mü?
Evet. Bu durumda yüzey normali şu mu? Evet. Dikkat edin, ışın normal üzerinden gelmiş. O zaman aynaya dik çarpmış olur ve kendi üzerinden ne yapar? Geri döner. Bu durumda gelme açısı ne olur çocuklar? Normalle yapılan açı ne kadardır? Sıfır derece. Peki yansıma açısı ne olur gençler? O da sıfır derece. Sizi aldatan cümle şurada bakın. Işının ayna ile yaptığı açı kaç derece gençler? doksan derece. Burada bir uyarı cümlesi yazmakta yarar görüyorum. Uyarı kelimeleri. Bakın. Aynaya dik çarpmak gençler, dik kelimesi denktir geri kelimesine. Yani soru çözerken buna dikkat edin. Herhangi bir aynaya çarpan ışık geri dönüyorsa dik çarpmış demektir. Bu küresel aynalarda da bu kuralları kullanacaksınız, unutmayın. Anlaştık? Harika. Devam ediyorum gençler. Burada öğrendiğim bilgileri geliştirerek kullanmaya devam etmek istiyorum. Bakın şimdi beş numaralı soru. Işın ikinci aynadan ilk kez yansıdığında geri dönüyorsa diyor. Az önce öğrendik değil mi? Geri demek ne demekti arkadaşlar? Dik çarpacak demek. İkinci aynaya dik çarpacak. Dikkat edin. İkinci aynadan ilk yansıdığında, ilk çarptığında dik çarpması lazım. O zaman şöyle yapıyorum bakın. Öğrenciler bu diki bir türlü inemiyorlar mesela. Şöyle iniyor bizim öğrencimiz. İnmeyin arkadaşım, dik oldu mu? Dikin yani doksan derecenin ne olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Yormayın öğretmenlerinizi. Bunu siliyorum. Sonra bizimki şöyle iniyor bu sefer. Şöyle dik oldu mu arkadaşlar? Vallahi hiç güzel olmadı açıkçası. O zaman onu da siliyorum. Arkadaşlar gerçekten doksan dereceyi kale, iki tane kalem alın elinize, dik kesiştirin bakalım. Şöyle dik çarptı, geri döndü mü? Evet. Ben tabii bütün öğrencilerime sesleniyorum. Her öğrencim işi iyi öğrensin. Hızlı yapan arkadaşıma da saygı duyuyorum. Bu şekilde çarptı, geri döndü. O zaman arkadaşlar yansıma kuralları gereği şu açı otuz altı ise bakın aynı açı burada, bu da otuz altı olur. Doğru mu? Doğru. O zaman şunu görebiliyorum rahatlıkla. Bakın dik çarptı, kendi üzerinden geri döndü. Burada bir üçgen oluştu. Dolayısıyla alfa artı otuz altı eşittir doksan. Zaten biliyorsunuz da ben öylesini yazıyorum bakın elli dört derece. Dikkat edin, işlem hatası da yapmayın arkadaşlar. Gayet güzel. Sıkıntı var mı? Yok diyorsunuz. Hemen hocam ben tam anlamadım, bir soru daha çözelim ama biraz daha iyi bir soru olsun diyorsanız altı numaralı soruya geçiyorum. Bakın soruyu dikkatli okuyalım arkadaşlar. Bu sefer de renk değiştirerek bakın. Işın diyor birinci aynadan ikinci kez yansıdığında geri dönüyorsa. Geri demek ne anlama gelecek? Yine dik çarpacak. Ama hangi aynaya dik çarpacak? İkinci, birinci aynaya.
Ama birinci aynadan ilk yansımasında dik olmuyor. İkinci yansımasında. O zaman ışığı düzgün götürmem lazım. Nasıl yapmam gerekiyor bunu bakın. Az önceki olayı burada değerlendiriyorum. Bakın. Şimdi böyle dik inerseniz olmadı. Demin zaten yaptık. Bu olmuyor. Hatalı bu. Şimdi peki şimdi gençler böyle inerseniz bu sefer bu tarafa gidecek. O zaman birinci aynaya dik çarpma şansını tamamen kaybediyor. O zaman bu da olmuyor. Bunları deniyorum bakın. Peki o zaman nasıl olacak arkadaşlar? Mecburen bu tarafa gönderiyorum. Buradan yansıyan bu aynaya dik çarpacak. Oradan da geri dönüp kendi üzerinden arkadaşlar geldiği yoldan geri gidecek. Gördünüz mü? Çok güzel bir çizim oldu. Hemen renk değiştiriyorum. Bakın şimdi. Bilinenden gitmekte fayda var. Alfadan gelmek bilinmiyor. O zaman şurada yirminin olduğu bölgede üçgen dik üçgen var mı? Var. Şimdi şu açıya dikkat edin arkadaşlar. yirmi doksan ise burası yetmiş olur. Doğru mu? Evet. Yansıma kuralı gereği ikinci aynada gelen yansıyan açıların aynayla yapılan kısımlar aynı olacak. Burası yetmiş ise burada yetmiş olur. Doğru mu? Doğru. Hemen arkadaşlar renk değiştiriyorum. yetmiş yetmiş yüz kırk ise şu aradaki açı arkadaşlar ne olur? kırk olur. Burada yeni bir dik üçgen oluştu mu? Orası kırk ise arkadaşlar takdir edersiniz ki şu açı ne olur o zaman? doksan, burası elli derece oldu. Doğru mu? O zaman arkadaşlar şu alfanın olduğu yerde ona denk olmak zorunda mı? Eşit olmak zorunda mı? Evet. O zaman elli derece. Aradığımız cevap arkadaşlar elli derece. Gördünüz mü? Harika bir çalışma olduğunu yine kabul ediyorum. Yani beğenmeyenler olabilir. Canları sağ olsun arkadaşlar. Ne demiş bakın adam? Aynası iştir kişinin diyor. Lafa bakılmaz. Sevgili gençler, yedi numaralı güzel bir sorumuz daha var. Bir adım daha ileri götürüyorum. Bu sefer dikkat edin, öğrenmek için uğraşıyoruz. Sisteme gelen ışın ikinci aynadan, dikkat edin, ikinci kez yansıdığında geri dönüyormuş. Geri ne anlama geliyor yine arkadaşlar? Dik. Alfa bu sefer kaç derecedir diyor. Arkadaşlar demin artık çizimleri yaptık. İyice öğrendik bu işi. Şöyle yapıyorum bakın. Buradan gelecek şöyle. Buradan yansıyacak şöyle. Oradan da yansıyıp şuna dik çarpacak. Artık olayı çözdüm. Tek tek gidiyoruz. Tabi buradan kendi üzerinden geri dönüyor. Başladığı yere kaynak, kaynağa tekrar geri geliyor diye değerlendiriyoruz. Şimdi geometrik çizimlerimiz çok önemli. Renklere dikkat ediyorum. Bilinen yerden başlamak istiyorum. Bakın yirmi derece ise şu açı ne olur o zaman gençler? yetmiş. O zaman buradaki açı da yetmiş oldu. Gördünüz mü? Dikkatli çözmeye özen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman yeşil alalım. yetmiş yetmiş yüz kırk ise şuradaki açıyı noktayla gösteriyorum. Burası ne olur o zaman? kırk olur. Doğru mu? Orası kırk ise gençler şu açı ne olur o zaman? elli olur. Görebildiniz mi?
O zaman ikinci aynadaki yansıma şartlarına göre şu açıda ne olur? Bir elli derecede burası olur. Doğru mu? Harika. Bu durumda arkadaşlar arada yine renk değiştiriyorum. Dikkat edin. E, açık mavi alalım. elli elli yüz ise arkadaşlar şu açı ne olur? Şurası seksen derece olur. Doğru mu? Şimdi genç ve dinamik arkadaşlarım ne yapıyorum bakın. Başıma gelecek bir güzellik daha olsun. Yeni bir üçgen oluştu bakın. yetmiş seksen. O halde arkadaşlar şu açı tarıyorum. Şu donumla taradığım zaman aynı olmaz mı? O zaman yetmiş, yüz, seksen, yüz elli. O zaman burası ne oldu? otuz. O zaman alfa da otuz derece oldu. Gördünüz mü? O halde alfa yerine otuz dereceyi yazdım. Çok güzel bir çalışma arkadaşlar. Artık iyice öğrendiniz zannediyorum bu işi. Şimdi bir sorumuz daha var burada arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum ama renk seçimime bakalım. Ee, pembe bir renk seçeyim. Pembe bir gözlükle bakalım hayata. Bu halde diyoruz. Işın sistemde kaç yansıma yaptıktan sonra K noktasına geri döner? Arkadaşlar burada şıklarda bakın altı, yedi, sekiz var. Sizce hangisi? Çeldiriciler bunlar. Şimdi bakalım burada arkadaşlar en güzeli, mantıklı çözümü şöyle buluyoruz. Ben şimdi renk uydurabilecek miyim ona bakıyorum. Ha şu e, maviyle yapsam olur. Şimdi aslında burada şimdi aldatmayı şöyle yapıyoruz. K'dan başlayarak çizgileri sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bulursunuz. Hatalı arkadaşlar bu yazı. Evet. Şöyle yapıyoruz. K'dan çıktıktan sonra birinci aynaya ilk çarpma bakın gösteriyorum. Birinci çarpma bu. Sonra şuraya geldik. İkinci çarpma, ikinci yansıma. Sonra üçüncü yansıma. Dördüncü yansımada dik çarptı, geri döndü. O zaman orayı bir daha saymıyorsunuz. O zaman beş, üçün yerine beşinci yansıma. İkinci yerine yedinci, şey, altıncı yansıma. Sayıları atlamayalım, dikkat edelim. Tek tek gösteriyorum ekranda olduğumuz için arkadaşlar. Yine yedi yazıyorum. Ne hikmetse nazar ettiniz beni ya. Arkadaşlar bunaltmayın beni. Altıncı yansıma. Birinci yere de yedinci yansıma. Sonunda arkadaşlar K noktasına, K noktasına ulaşır diyoruz. Gördünüz mü? Evet. Güzel bir tahlil de burada oldu. Sevgili gençler, devam ediyorum. Bakıyorum arkadaşlar, e, özel bir çalışma var burada. Üç kelime: yansıma, normal, açıortay. Açıortay aslında bizim yansıma kuralında en çok ön planda tuttuğumuz olaylardan biri arkadaşlar. Gelen ışında yansıyan ışının açıortayı zaten normaldir. Buna dikkat edin. O yüzden buraya bunu yazdım.
Burada geometrik bir bilgi var. Ben size teknik olarak olayı söyleyeceğim. Çıkışını da göstereceğim. İster uzun uzun yaparsınız, isterseniz geometrik olarak bilerek yaparsınız. O size kalmış. Arkadaşlar, geometrisi olan arkadaşlarıma zaten saygı duyuyorum. Hiçbir şey söyleyemem. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapıyoruz. Eğer iki düzlem ayna teta açısıyla bu şekilde kesişmiş ve şuradan bir gelen ışınımız, buradan da bir yansıyan ışınımız varsa sistemde gelen ile yansıyan arasındaki açı neye kadar? Alfa kadar. Teta ile alfa arasında bir ilişki kurulabilir mi? Evet, kurulabilir. Bunu aslında normal geometriden yapıyoruz. Tabii dış açıortay, iç açıortay bağıntılarıyla anlatmak yerine klasik çözüm yapacağım. Ama siz bunun üzerine ayrıca çalışabilirsiniz. Bakın bu açıyla bu açı birbirine eşittir. Yansıma gereği. Eğer bu açıya ben x dersem bu da x olur. Doğru mu? Doğru. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şu açıyla şu açı yansıma kuralları gereği burasına y dersem burada y olur. Şuraya gelen yani y'ler karışmasın diye burada yansıyan diyelim de buradaki y açılarıyla yansıyan karışmasın diyorum. Şimdi gençler şöyle yapıyoruz bu durumda. Şuradaki açıya dikkat ettiniz mi gençler? Bu açı ne kadar olur o zaman? yüz seksen eksi iki x. Peki şuradaki açı ne kadar olur gençler? yüz seksen eksi iki y mi oldu? Şu açıda taradığınız zaman alfa oluyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar burada geometrinin bize verdiği imkanları kullanıyorum. Bakın. Theta artı x artı y eşittir. Üçgenin iç açılarından yüz seksen dereceyi bulduk mu? Bulduk. Peki bir de mavilerle gösterdiğimiz kapalı bölgeye bakalım. Yine üçgenin iç açıları toplamı kültürüyle bakıyorum. İkisini toplarsam yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış eksi iki parantezinde x artı y artı alfa eşittir. Burada yüz seksen yaptı mı gençler? Şimdi bundan sonra sizin matematiğinize kalmış iş. Ne kadar hızlı yaparsanız siz bilirsiniz. Yukarıdaki arkadaşlar x artı y'yi buradan çekip yerine koyabilirsiniz. Dolayısıyla şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Bu x artı y'yi karşıya atıp yorumlarsam, bakın üç yüz altmıştan yüz seksen, burada bir yüz seksen kalıyor zaten. Doğru mu? Direkt yerine yazalım. Ben şöyle yazayım sizin için. yüz seksen eksi iki parantezinde x artı y yerine ne yazıyorum? yüz seksen eksi teta yazabiliyorum. Doğru mu? Artı alfa eşittir sıfır mı oldu? Buradan arkadaşlar sonrasını analizine dikkat ederek siz yapabilirsiniz. Buradan sonra getiriyorum. Buradaki teta ne çıkıyor arkadaşlar?
doksan eksi alfa bölü iki olur. Eğer geometriden bunu biliyorsanız hemen hatırlarsınız. Bilmiyorsanız ben zaten çözümü gösterdim size. Bu şekilde sonlandırıp tamamlayabilirsiniz. Anlaştık mı? İşleme çok takılmayın ama ki kendiniz oturun halledin isteyebiliriz. Peki bu mantıkla değerlendirdiğim zaman bakın en sağdakine geçiyorum. Üçüncü bölümü arkadaşlar. Orada da şöyle yapıyorum. Bu sefer iç açıortay bağıntısıyla izah etmişiz ama ben yine klasik göstereyim bakın. Şu açı evet e, makastan ya da kelebek gibi baktığınız zaman arkadaşlar e, buna x derseniz burası da x oluyor. Yansıma gereği bu da x olur. Doğru mu? Doğru. Devam ediyorum arkadaşlar. Aynı mantıkla şuradaki açıyla şuradaki açı eşit. Buna y desem bu da y oluyor. Yansıma gereği şurası da y oldu. Doğru mu? Hmm, çok güzel. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar bir üçgenin iç açıortay kesişimi söz konusu. Teta'nın olduğu yere bakın. Doğru. O zaman burada da deminki yazdığım kurallar yine geçerli. İsterseniz şöyle alabiliyorsunuz bakın. X artı Y artı teta ne kadar arkadaşlar? yüz seksen derece. Doğru mu? Doğru. Bir de isterseniz teta zaten neye eşit oluyor arkadaşlar? Dikkat edin, teta'nın olduğu yer dışarıdaki üç tane açının toplamına eşit oluyor. Yani alfa artı x artı y. Buradan ortak çözümleri yaptığınız zaman gençler değeriniz ne çıkıyor? Bakın hemen belirtiyoruz. Bu sefer de doksan artı alfa bölü iki oluyor. Gördünüz mü? Evet, bunu da sizinle paylaşmış oldum. Bu durumda arkadaşlar devam edelim. Hemen alttaki soru olarak tanımladığım yerleri çözeyim o zaman. Eğer teta yetmiş derece ise alfa ne kadardır? Teta yerine yetmiş koyarsanız yirmi, alfa bölü iki yirmiden arkadaşlar burası kırk derece yapar. Doğru mu? Doğru. Teta yerine, bu sefer alfa yerine kırk sekiz koyun demiş. Dolayısıyla teta ne olur arkadaşlar? yirmi dört, doksan, yüz on dört derece oldu. Gördünüz mü? Çok güzel. Harika bir durumla karşı karşıyayız diyebiliyoruz. Var mı itirazımız gençler? Yok. Şimdi arkadaşlar burada çalışmamızı bırakalım. Bir sonraki dersimizde uğraşırız. Daha iyi olur, daha anlaşılır olur. Yorulduk birazcık. Tamam. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.